Biliyorsunuz Kudüs'te çok büyük katliamlara imza atıyor terörist İsrail devleti. Biz bununla alakalı geçtiğimiz günlerde sabah namazı programları olsun, Malatya'da konvoylu eylemler olsun, hepsine birer birer imza attık. İnşallah bununla alakalı da genel merkezimiz nezdinde Genç Memur-Sen Kudüs Akademi eğitimimizi başlatacağız. Bu Türkiye geneli bir program olacak. Buradaki amacımız toplumda Kudüs'le alakalı farkındalığı artırmak olacak inşallah. Genç Memur-Sen Kudüs Akademi programımız Türkiye'nin 81 ilinden herkesin katılacağı, toplumun geneline açık olan bir program olacak. Çünkü bizim bundaki tek amacımız Kudüs'le alakalı Türkiye genelindeki farkındalığı oluşturmak. Malatya ilinde de bununla alakalı çok büyük bir farkındalık oluşturduk. İnşallah devam edeceğiz. Türkiye geneliyle beraber Kudüs davamız, haklı Kudüs davamızdaki etkinliklerimiz hızlı bir şekilde devam edecek inşallah. Eğitimimiz 5 hafta sürecek inşallah. Eğitimlerimize Türkiye'nin tanınmış simaları katılıp 60'ar dakika olmak üzere sunumlarını yapacaklar. Bu 60 dakika sunumdan sonra katılımcılara 30 dakikalık soru cevap şeklinde sözler verilecek. Programımız Zoom, YouTube ve Telegram kanallarından yayınlanacak. İlk programımızda inşallah eski Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamız katılacak. Talha Kılıç gibi Türkiye'de Kudüs'le alakalı büyük çalışma yapan önemli hocalarımız katılacak. Program sonunda da yayınlanan makaleler, okunan kitaplar, sorulan sorular bir kitapçık haline getirilip katılımcılara verilecek. Programımızın sonunda %80 oranında programa katılan arkadaşlar arasında bir sınav yapılacak. Bu sınavda da Türkiye'de ilk 10'a giren kardeşlerimizi inşallah Kudüs'e göndereceğiz. Neden Kudüs? Çünkü Kudüs bizim ilk mescidimiz. Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği yer. Kudüs bizim haklı davamız. Kudüs'teki kardeşlerimiz bizim canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Oraya düşen her ateş bizim de ciğerimize kor ateş olarak düşüyor. Bu sebeple biz Kudüs'ü kendimiz de Kudüs sayıyoruz. Bununla alakalı Türkiye'de çok büyük çalışmalar yapıldı. Mavi Marmara'dan tutun kitlesel basın eylemlerine kadar. Biz Kudüs'ü kendimiz gördüğümüz için Kudüs'le ilgili inşallah canımızı, servetimizi, her şeyimizi ortaya koymaya hazırız. Bununla alakalı da Kudüs, haklı Kudüs davamızdan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Kudüs bizim ilk kıblemiz olduğu için sadece Kudüs'te yaşayan Filistinlileri değil, tüm ümmeti Muhammed'i ilgilendiriyor. Bu sebeple de tüm dünyadaki Müslümanların, tüm insan haklarına inanan insanların Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ve Filistinlileri savunması gerektiğine inandığımız için biz bu şekilde sesimizi gür bir şekilde haykırıyoruz. Haykırmaya da devam edeceğiz. Ben buradan sizin aracınızla Türkiye genelinden ve tüm dünyaya sesleniyorum. Kudüs'ü yalnız bırakmayın. Kudüs dünyanın ortak mirasıdır. Kardeşlerimize sahip çıkalım.